Üst göz çukurunuzda çöküklük mü var? Gerek kalıtsal, gerek anatomik, gerekse zamanla bu bölgedeki yağ petlerinin küçülmesine bağlı göz üstündeki çukurluk derinleşebilir. Bu da hem sizi daha olgun, hem daha yorgun, hem de daha yaşlı gösterebilir. Bu da ifadenizi değiştirir. Ne yapmalıyız? Göz üstüne dolgu uygulaması ya da göz üstüne o dokuyu tedavi edecek mezoterapi uygulamasıyla bu sorununuz çözülebilir. Lokal anestezi altında on dakikada ağrısız sızısız o bölgeye kanül yardımıyla girilerek dolgu işlemi ya da mezoterapi işlemi yapılabilir. İşlemden hemen sonra işlemin sonucunu görebileceğiniz ve mezoterapi yapıldıysa gün geçtikçe doku onarımı sayesinde kalıcı bir etki sağladığımız efektif bir tedavi yöntemidir.